AK Parti, on yedi maddelik torba kanun teklifini meclise sundu. En düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi liraya, ortalama memur maaşı ise yirmi beş bin on beş liraya yükseldi. Memurlara yapılacak zam oranını netleştiren yasa teklifi, emeklilere ilişkin herhangi bir düzenleme içermedi. Manisa'da yaşayan emekli vatandaşlar da mevcut emekli maaşı ile geçinmekte zorlandıklarını söyledi. Maaşlarının yetersiz olduklarını söyleyen emekliler, zam beklentilerini de Etv ekranlarında açıkladı.
Yani şu anda emeklinin aldığı maaş çok gülünç bir durumda. En az bir on dört on beş bin lira emekli maaşının olması gerekiyor. Bir çay içiyorsun beş lira. Gidiyorsun bir e, ailene gidiyorsun, bir parkta oturayım diyorsun. Çocuklar bir kola içeyim diyor. yirmi lira, yirmi beş lira bir kola. E, ondan sonra gider çok fazla var. Her şey pahalı.
Yani evim olduğu için zorlamıyor. Evet, evim olmasa herhalde mi ev kirası vereceğim, ondan sonra aç kalacağım yani. Onlar mı herhalde sihirbaz. Sihirbazlar onlar. Ben öyle o görüşteyim yani. Yoksa yani yedi bin beş yüz lirayla geçim yani olacağını ben zannetmiyorum yani.
Şu zamlardan hiç memnun değilim. Bir trilyon olsun, bir trilyon da aynı para yapar yani.
Her şey.
Hani mazot çıktı, bilmem ne çıktı, seçimler her şey oluyor bunlar. Ya biz kandırılıyoruz.
Bu hükümet zaten yirmi senede bir şey yapamamış. Zaten yapamaz gari. Bitti yani. Yapacamaz. yirmi yıldır bir şey yapamadı yani. Ekonomik düzelecek ya. Ne oldu?
Ya düzel, düzelmedi.
Hani nereden düzeldi?
Nereye gitsen en ufacık bir şey otuz liradan başlıyor. E, manava git, bir pazara git, pazara git. Hadi bir erzak alacaksın, üç yüz lira mı gidiyor en azından. Bunun peynirin yok, yağın yok, ne bileyim zeytinin yok, hiçbir şeyin yok.
Şu anda ne kadar alıyorsunuz?
on bin alıyorum.
Yeterli oluyor mu sizin için?
Ya ben çalışan olduğum için hem emekliyim hem çalışanım. Yetiyor bana şu an. Allah bereket versin.
Valla asgari ücretle eşitlense iyi olur. Yani e, şu anda çok düşük. Kirada oturanlar için, dar gelirler için muhakkak zorlanırlar ama dediğim gibi yani e, maaşları düşük olan insanlar için şu anda onlar için özellikle bek- beklenti yüksek. Ondan dolayı onların beklentileri yüksek olduğu için inşallah beklentilerimizi karşılar. Hadi bizim durumumuz gene iyi. Kira vermiyoruz ama kirada olanlar için en az dört beş bin lira kira veriyorlar. E şu anda yedi buçuk aldı mı üç buçuk onun neyine yetecek? Ama kışın bir doğalgaz bir buçuk iki bin lira doğalgaz parası geliyor. Kiradır, sudur, elektriktir, telefondur, mutfak ihtiyacıdır, cart curt derken başa başı bazen daha eksiye bile giriyorlar. Yani bizim amcaoğlu bu kahvede çalışıyor. O kirada. Asgari şey alıyor, emekli maaşı alıyor, yetinemiyor, mecburen burada çalışıyor.
En az on bin lira olması lazım. Mecbur yine çalışıyoruz. Serbest çalışıyoruz. Hammallık yapıyoruz.
Vallahi ben e, dokuz altı yüz olacağını tahmin ediyorum herhalde. Yani beklentimiz yüksek olabilir ama olmayınca da devleti zorlayamayız yani. Ne verecekse ona razı geleceğiz.